Bir zamanlar güçlü ve zengin bir tüccar olan Ali Baba, ormanın derinliklerindeki bir mağarada yaşayan 40 haraminin sırlı hazinelerini keşfetti. Tesadüfen mağaranın kapısını açmayı başaran Ali Baba, haramilerin hazineleri, altın ve değerli taşlarla dolu büyüleyici bir dünya ile karşılaştı. Ali Baba bu büyük zenginliği kendisine saklamaya karar verdi. Ancak haramilerin lideri olan Cânân, Ali Baba'nın sırrını öğrenmişti. Cânân, Ali Baba'yı ziyaret ederek ondan hazinelerin yerini açıklamasını istedi. Ancak Ali Baba, Cânân'ın kötü niyetini fark ederek ona söylemeyi reddetti. Bu durumu öğrenen Cânân, kurnaz bir planla Ali Baba'nın evine girip karısına kendisini zorla tanıttı. Cânân, Ali Baba'ya ihanet etmek üzereyken Ali Baba'nın genç ve akıllı karısı Morgiana, Cânân'ın planını öğrenip hemen tedbir almaya karar verdi. Morgiana, haramilerin liderini ve adamlarını altın dolu varillerin içine saklayarak Ali Baba'yı kurtardı. Cânân ve haramileri sonunda yakalandı. Ali Baba ve ailesi, dürüstlüğün ve zekanın galip geldiği bir hikayede huzurlu bir yaşam sürdü.